Tarihler bin dokuz yüz yetmişli yılları gösterirken İzmir Fuarı en görkemli günlerini yaşıyordu. O yıllarda fuar yalnızca bir sergi alanı değildi. Türkiye'nin dört bir yanından gelen ziyaretçilerin buluştuğu, rengarenk ışıklarıyla, Luna Parkı'yla, tiyatro ve sinema salonlarıyla, konserleriyle bambaşka bir dünyaydı. İzmir geceleri adeta bir festival havasında geçer, şehrin kalbi Kültür Park'ta atardı ve o yılın en büyük yıldızlarından biri hiç şüphesiz Zeki Müren'di. Sanat Güneşi İzmir sahnesine çıktığında binlerce insan onu izlemek için akın eder, şarkıları fuarın en unutulmaz anlarına imza atardı. İzmir, Zeki Müren için yalnızca konser verdiği bir şehir değil, huzur bulduğu ve kalbinin derinlerinde yer eden bir yuva gibiydi. Defalarca İzmir'e geldi, burada alkışlandı, sevildi ve şehrin insanıyla özel bir bağ kurdu. Bu bağ onu İzmir'in kıyılarında farklı bir hayale sürükledi. Çeşme'nin Ildır Köyü açıklarında küçücük bir ada. Halk arasında bugün Zeki Müren Adası olarak anılan bu yer sanatçının gönlünü kazanmıştı. Söylentilere göre Zeki Müren bu adayı iki kez satın almak istemişti. Amacı orada sessiz, sakin bir yaşam sürmekti. Şehrin kalabalığından uzak, denizin ortasında kendine ait küçük bir dünya kurmayı hayal ediyordu. Ancak ada doğal ve arkeolojik sit alanı olduğu için devlet bu isteğe izin vermedi. Adanın özellikleri ise oldukça ilginçtir. Yaklaşık bir futbol sahası büyüklüğündedir. Yaz aylarında deniz çekildiğinde kıyıdan yürüyerek ulaşılabilir. Etrafı masmavi denize çevrili olan bu küçük kara parçasının üzerinde yalnızca tek bir ağaç bulunur. Bu ağaç yıllardır adanın sembolü haline gelmiş ve tek başına sanki Zeki Müren'in gerçekleşmemiş hayaline tanıklık edercesine ayakta durmaktadır. Bugün Ildır Koyu'na yolu düşenler bu adayı gördüklerinde hemen Zeki Müren Adası diye anar. Onun İzmir'e olan sevgisini, burada yaşama isteğini hatırlar. Ve belki de rüzgarın uğultusunda, dalgaların kıyıya vuruşunda uzaklardan gelen o tanıdık sesi duyar gibi olurlar. Şimdi uzaklardasın, gönül hicranla dolu.
Şimdi uzaklardasın, gönül hicranla doldu.
Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir İzmir keşfinde görüşmek üzere.